Ah, ya Şebnemciğim bari patatesleri bıraksaydın onu ellemeseydin.
Almila'cığım.
Ya Şebnemciğim sen şimdi <laughs> yemek yapmak...
Devam et canım, devam et.
Aa, düşünceli aşkım benim ya. O şey diyor, sen yorulma biz yardım edelim diyor.
Hay sen o patatesleri kainata bıraksaydın, o şöyle güzelce bir püre yapsaydı.
Ya püre yapmakta ne var ya? Patatesi haşlıyorsun, eziyorsun, koyuyorsun, püre oluyor. Bir bana şey yapmayın Allah aşkına bak kafamı karıştırmayın. Zaten nur topu gibi yeni bir sapığım oldu. Ben burada kafamı dağıtmaya çalışıyorum herhalde ben burada.
Tamam. O zaman sen püreyi hallet. Biz de salatayla hindiyi falan hallederiz ha?
Ya hayır, her şeyi ben yapacağım ya. Çok bir şey yapmak istiyorsanız gidin meze falan yapın.
Tamam. Üstüne çok fazla gitmeyelim. Ona çaktırmadan biz hallederiz, tamam?
Tamam.
İnşallah.
Yeter, karnım aç artık.
Ya
Hayatım bunun kolları sana kısa ki.
2005'ten beri her yılbaşı bunu giyiyorum ben. Her başarılı partimde bir rozet kazandım. Ama bu ne? Peynir ekmek mi yiyeceğiz? Resmen aç kaldık. Olmaz böyle. Şşt, Şebnem'e söylemeyin ama duymasın.
Hani Şebnem'e çaktırmadan hallediyorduk? Ne oldu?
Ne bileyim abi. Taktığımı takıyor işte biliyorsunuz.
Acaba biz dışarıdan tost most böyle bir şeyler mi söyleseydik ya?
Onu ben de düşündüm. Ben de düşündüm ama arıza çıkmasın diye ağzımı açmadım.
Hindi!
Hindi! <laughs> İnşallah 1-2 saate hazır olacak hindi.
Ay yok, zaten 2016'ya girelim. Farkında mısın sen bunun?
Arkadaşlar ya, Jamie Oliver mıyım ben? 8 çeşit yemeği nasıl yapayım hemencecik? Hem yavaş yavaş daha güzel oluyor. Ne demişler? Hindinin kızarmışı makbuldür.
Şebnemciğim, sen salçalı yoğurt sürdün mü hindinin üstüne?
Herkes de aşçı.
Çabuk kızarmasına yardımcı olur diye.
Tamam Kainatçım, karışma sen. Şey sürdüm. Yumurtalı un.
Ne?
Hah, ben bakarım.
Yumurtalı un mu sürmüş?
Bir hakaret. Bu herkese.
Almila, Hindi seni görmüş ne demiş?
Bu ne güzellik, bu ne güzellik, bu ne güzellik.
Açlık başına vurdu bunun da.
Aa, teyze uşağım, nereden çıktın sen? Tabii benim yokluğuma dayanamadın, tutturdun Müfit abiye dönelim diye, değil mi?
Müfit yok.
Niye, eve mi gitti?
Biz onunla ayrıldık.
Ne? Nasıl ayrıldınız ya?
Ya adam içinden canavar çıktı balayında. Şunu yapalım diyorum, yok. Buraya gidelim diyorum, yok. Aa, o çok tehlikeli. Yok, bu çok pahalı. Ya otelden dışarı adım bile atmadık. Ya neymiş efendim? Balayı dediğin şey saçmalığın daniskasıymış.
Alçak adam.
Ya ona kalsa İstanbul'dan dışarı adım atmazmış. Ne gerek varmış efendim abartmaya?
Boş ver, boş ver. Biz el ele verip abartı abartı balaylarına gideriz. Zaten o adam hiç gözüm tutmamıştı.
<laughs> Ayıp oluyor ama.
En sevdiğim eniştem, birinci eniştem. Allah! Ne yapıyorsun ya? Ben ona şakadan şey yaptım. Aa, şey yapmasın diye dedim ona. Hadi gidelim hadi. Çıkarın üstünüzü başınızı ve hadi.
Ben alırım onu. Ya ben biraz daha kalalım, hemen dönmeyelim dedim ama dönelim diye tutturdu.
<laughs> Yok canım, tutturmadım. Nereden çıktı o şimdi?
Daha çocukları yılbaşına yalnız bırakmayalım falan dedin ya.
Yani söyledim tabii de ama ya tutturmadım.
Olsun ya, iyi ki geldiniz. Biz çok mutlu olduk.
He, buradan sonra da kafedeyiz bak, tamam mı?
Evet, Akif çok güzel bir parti düzenliyor kafede.
Yine zabıtalar baskına gelmesin de.
Merak etme abi, her şeyi ayarladım. Bu rozeti hak edeceğiz.
Hadi bakalım.
Bir şey kokuyor ama.
Yanık gibi.
Şebnem hindi yandı.
Yemeği Şebnem mi yapıyor?
Maalesef.
Kesin aç kaldık.
Evet. Ne demiş Jamie Oliver ustamız? Hindinin kızarmış olanı makbuldür. 3 kuruş fazla olsun ama kırmızı olsun.
İyi de bu kırmızı değil ki, bu simsiyah. Gitti rozet.
Sus be. Hadi getirin tabaklarınızı. Şimdi şey yapacağız. Hindinin sırt kısmı çok önemlidir. Oradan bir kapak açmak lazım. Göğüs de çok önemlidir mesela. Butlar da... Ama şey yapalım.
Anam.
Ah.
Al bakalım. Al. Al Selimciğim, en büyüğü de sana denk geldi. Getir. Al. Al. Cancım. Mefit abi. Al. Ha. Hadi afiyet olsun. Ay içkiler. Ah, biliyorsunuz Türkler çok eskilerden beri hep elleriyle yermiş yemekleri. Ta Alpler falan böyle sakallarını sürerlermiş hatta beslesin diye kalan yağları. O yüzden benim de elimdeydi, tiksinmezsiniz. Hadi bakalım.
Biz bunu yersek ölürüz.
Bir şey olmaz, ye ye hadi.
İndir radyoaktif.
Neresi radyoaktif? Yumulun hadi. Selimciğim. Hadi önce sen başlamak ister misin arkadaşların örnek babında?
Hadi Selimciğim afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun.
Bence test etmelisin onu. Bize bir yol aç, biz açtığın yolda ilerleriz. Test et.
Sen de mi Müfit abi? İhale bana kaldı yani, anlaşıldı.
Efendim?
Ya, diyorum ki yani bu ulvi görevi bana verdiğin için o kadar şanslı hissediyorum ki kendimi.
Yeme arkadaşım, yeme.
Hadi. Heh.
Ha, ye oğlum, ye, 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 test et.
Hadi. Nasıl?
Şahane.
Afiyet olsun aşkım. Hadi siz yiyin, ben de tepsiye götüreyim, içecek bir şeyler getireyim. Dur. Hadi bakalım.
İyi misin?
Kömür gibi bu.
Bana bırakın, ben halledeceğim. Doldur.
Getir getir.
Doldur, doldur, içine koydum. Senede bir kere et yiyorum, o zaman rezil oldum. Bak, hindi çok güzel oldu tamam mı? Ne güzel hindi, çok güzel hindi. Hepsini yedik, süpürdük, o kadar.
Ne yapacağız bunu ya?
Herkesin günahı kendine.
Evet, size ayran yaptım.
Soda var mı? Ben şiştim, çok yedim de.
Tabaklar niye boş?
Of, bu da benim midede.
Yedik. Hepsini yedik bitirdik. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Çok güzel. Hepsini yedik. Bu kadar güzel hindi hayatımda yemedim.
Sildim süpürdüm.
Yalan! Hepiniz yalancısınız. Nerede ya indiler?
Yapma. Yedirme. Yapma. Ah!
Hayret bir şey ya. Ne yapacağız şimdi? Ne yiyeceğiz?
Peynir.
Ekmek. Hindi olmadığı kesin.
Yani pek yılbaşı konseptine uygun olmadı ama olsa.
Aa, niye öyle söylüyorsun ya? Bak hep bir aradayız. Mutluyuz. Birlikteyiz.
Evet. Kocaman bir aile olduk.
Olduk vallahi.